Çocuklar, bu sorunun cevabını kim diyorsa parmak kaldırsın.
Hocam ben, hocam, hocam ben, ben, ben.
Kimi seçsem? Tamam Ayşe'cim gel. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik, gidebilirsiniz.
Oley, hoca ödev vermeyi unuttu.
Hocam ödev vermeyecek misiniz bugün? Ay evet kızım, doğru söylüyorsun. Ödev veriyorum.
Of ya. Neden söylüyor ki?
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Dersi anladınız mı?
Evet anladık hocam. Hocam Meryem yine derste uyumuş.
Oh Meryem uyan, ben sana kaç kere dedim derste uyuma diye. Meryem! Evet çocuklar, dersi anladınız mı?
Evet anladık hocam.
Evet anladık hocam.
Ay kalem silgim yokmuş ya. Jimmy sende kalem silgi var mı?
Bende yok.
Lucy.
Efendim.
Benim kalem silgim yok. Sende var mı?
Yok ya, neden hep benden istiyorsun ya, kendin getiremiyor musun?
Ya gıcık unutmuşum ya, sana ne?
Ya her zaman unutuyorsun.
Al sana. Ya gıcık.
Sensin be gıcık.
Gıcık sensin, gıcık sensin.
Sensin. Evet çocuklar, teneffüse çıkabilirsiniz. Hadi kanka gel kantine gidelim.
Hadi gidelim kanka. Of, yalnızlık da ne güzelmiş be.
Fatma Nur, hadi sınav kağıtlarını al ve dağıt. Bugün sınav var.
Tamam hocam.
Al, al bakalım.
Aldım hocam. Kendime de koyayım. Al sen de al. Oturayım.
Sınav 45 dakika, çabuk olun.
Uf ya.
Aa, müdür beni çağırıyor. Ben gideyim.
Ay şu sorunun cevabı neydi ya? Çok zor. Sınav çok zor. Ben şuna bakayım.
Fatma Nur, ne yapıyorsun?
Ups. Şimdi yandık.